İyi akşamlar sayın seyirciler. Bugün sizlerle gündemde Eliminen Dayı'nın mükemmel yemek tariflerini izleyeceğiz. Röportajcımız Abdurrezzak Bey şimdi sizlerle Eliminen Dayı ile yaptığı röportajı gösterecek.
Aptal yer. Merhaba sayın seyirciler. Bugün Eliminen Dayı'nın yaptığı tariflere bakacağız. Eliminen Dayı.
Efendim.
Sen bu tarifleri nasıl yapıyorsun? Bir tariflerine bakabilir miyiz?
Tamam.
Eliminen Dayı niye geri dövüyorsun?
Bir meyve suyu kabı.
Evet arkadaşlar, Eliminen Dayımız boş bir meyve suyu kabı getirdi. Eliminen Dayı, bu sizin torunuz mu? Bu ne işe yarayacak?
İkinci malzememiz, ilk malzememiz. İlk olarak bunu kullanacağız.
Evet Ali dayımız, aç kapağını, ben de içine katayım çocuğumuz. Ama önce bir şey yapmamız gerekmiyor mu?
Ya, şimdi çişini koyacağız bunun içine.
Evet. Evet işe.
İçiyorum. İçeceğim.
Evet. Şimdi ikinci olarak ne yapmamız gerekiyor? Ne yapacağız?
Şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağız dayıcım?
Bunu içine koyacağız şimdi.
Hadi koyalım dayıcım, tut. Dayıcım çok güzel oldu. Çok güzel gözüküyor. Hemen içesim geliyor. Ama oruçlu olduğum için içemeyeceğim tabii ki de. Evet dayıcım, şimdi ne gerekiyor?
Şeker çöpleri gerekiyor.
Şeker çöpleri. Uzatır mısınız?
Uzatır mısınız?
Ha? El geldi. Nereden geldi acaba? Sok onları da içine.
Koyduk şimdi.
Peki şimdi ne yapacağız dayıcım?
Şimdi bunu birine içireceğiz.
Ama dayıcım daha eksik bir şeyler yok mu? Sanki eksik. Evet dayıcım, şimdi ne koyacağız?
Telefon koyacağız yine.
Telefonu alalım. Soktuk telefonu. Evet dayıcım, şimdi ne koyacağız?
Şimdi bir oyun kartları koyacağız.
Bir oyun kartları ne dayıcım?
<laughs>
Absürt bir şey. Evet dayımız absürt bir şey söyledi ama yine de yapacağız. Dayıcım en son olarak... Peki dayıcım bitti mi yoksa başka bir şey daha gerekiyor mu?
Bir malzeme kaldı yine.
Son malzeme mi? Dayıcım nedir o?
Toka.
Al dayıcım.
Ve meyve suyumuz bitti.
Dayıcım oruçluyum dedim ama yalandı ya. Evet dayımızın tarifi bitti. Şimdi muhabir arkadaşımız bunu dinleyecek. Muhabir arkadaşımız dediğine bakmayın arka kameralardan. Evet.
Al bakalım, denemek.
Elime dayı.
1, 2, 3.
Aa, ne oluyor Ezel? Allah Allah. Lan Ezel! Aptal! Ezel!
Ben kaçar.
Salak.
Yeğenim sen içecek misin içmeyecek misin?
İçmeyeceğim dayı ya. Çok güzel ama içmek isterdim ama ne yazık ki ölmek istemiyorum. Evet sayın seyirciler. Bugün Eliminen dayının duvara tırmandıran formülünü gördük. Daha doğrusu içeceğini. Eliminen dayıcım. Ezel niye bayıldı?
Benim meyve suyu tarifim sayesinde bayıldı.
Senin meyve suyu tarifini vereyim ben.